Burası çok esrarengiz bir yer. Evet, çok esrarengiz. Demek gizli kütüphane burasıymış ha. İçimden bir ses. Önemli bir şeyler bulacaksın diyor. İnsan olma ekşirini bulacağız ya. Hayır, şapşal. Çok daha önemli bir şey. Şuraya bak. <laughs> Oyalan olma iksirinin formülü... Hadi Şoker oyalanmadan şu formülleri alıp çıkalım, kuluna bir şeyler karıştırdığımız öğrenirse çok fena olur. Şoker... Ee, Şşşt! Kapa çeneni! Şöker. Duydun mu? Ne? İyi iyi iyi. E hadi Şoker başımıza bir şey gelmeden gidelim. <laughs> Gel kaderine Anne, gel. <laughs> Bu da buraya gel. Yanıma gel. Gizli bir oda ha. Orası çok karanlık Şoker lütfen. Lütfen oraya girme. Ay! Ne ötlek Şoker buraya gel. Duydun mu? Biri devamlı beni çağırıyor. Ben bir şey duymuyorum Şoker. Şoker gel şoker, buraya. Beni burada yalnız bırakma. Bekle! Hay aksi! <laughs> Çok korkuyorum! Elimi bırakma şoker! Çeksene şu elini! <laughs> Nereden geldik buraya? Kötü şeyler olacak biliyorum! Evet şoker! Buraya doğru gel. Kaderin burada. Duydun mu? Bir beni çağırıyor. Şimdi duydum. Ha, bir canavar olmalı. Saçmalama. Buraya gel şoker. Şimdi düşüp bayılacağım. Şşt. Nihayet geldin şoker. Sen de kimsin? Şimdi altıma kaçırdım işte. Şşt, şşt. Eh. Ben senim. Sen de ben. Nasıl yani? Senin gerçek benliğin benim. Ne diyor bu? Gerçek benliğin yani ruhun yıllardır burada kilitli. Gerçek ruhum mu? Sen çok güçlüsün Şoker. Bu gücünü kullanırsan gerçek benliğine kavuşabilirsin. <laughs> Geri çekil Gorfa. <laughs> Oyuncaklar ülkesine yakışmayacak tavırlar içinde olman, sürekli kötülük peşinde koşman bu kararı almamıza neden oldu. İçindeki kötü ruh senden alınıp bu şişeye hapsedilecek. Ancak böylelikle kötülüklerin barınamadığı Oyuncaklar Ülkesi'nde kalabilirsin. Hayır! Bunu bana yapamazsınız. Kötülüğü elimden alamazsınız. Kötülerin yeri dünyadır Şoker. Oysa sen Oyuncaklar Ülkesi'ndesin. O halde dünyaya gönderin beni. İnsan olayım. Bu kadar yeter Şoker. Karar verilmiştir. İçindeki insani kötülüğü aldıktan sonra geçmişi hatırlamayacaksın bile. 멤버는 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 a 버는 멤버는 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 멤버 Bu şişeyi dünyada kimsenin ulaşamayacağı bir yere saklamalıyız. İçimde garip bir mutluluk ve huzur var Yüce Kulina. Vay be! inanılmazdı. Demek benim asıl benliğim dünyada saklanır. Kulina tüm bunları öğrenecek olursa... Kulina'dan korkan kim? Eski benliğime kavuşup ondan daha güçlü olacağım. Düşünemiyorum hayali bile korkunç. Peki bunu nasıl yapacaksın? Dünyaya gideceğim sersem. Artık benim kölemsin Gorfo. Yürü. Peki Yüce Şoker. Ah Şoker kaç saattir neredesin sen? Dünyaya bile gittim geldim, sen hala yoksun. Beni çok beklettin. Merak etme Kurina. beklediğine değecek. Evet Yüce Kurina kütüphanedeki gizli odayı ve sandığı buldum. Ne? Bana yaptığınız her şeyi hatırlıyorum artık. Ama Şoker, kötülüğünü durdurmanın başka bir yolu yoktu ki. İntikamım korkunç olacak demiştim, öyle değil mi Kulina? Bu elimde gördüğün ne biliyor musun? İnsan olma iksiri. Şoker, Şoker sakın içme onu. Şoker, sakın içme onu. Neden? Gücümü geri alıp dünyaya gideceğim. Bunu içip ölümsüz bir insan olacağım. Hayır! Güle güle Kulina. Kusura bakma. Çok işim var. Daha Nana'nın insan olmasını engelleyeceğim. Hayır. Hayır bunu izin vermeyeceğim. Nana. Nana büyük tehlikede. İşte buradayım Nana. Senin insan olmana asla isim vermeyeceğim. Artık herkes benden korksun. Kötülük burada. Şoker burada. Kütüphanenin anahtarını kendi ellerimle verdim Şoker'e ya. Nasıl böyle bir hata yapabildim ben? Yüce konsey ne diyeceğim ben? Ah <laughs> Nana. Nana çok büyük tehlikede. <laughs> Kim geldi acaba? Geldim geldim. Buyur evladım. Şey ben Nana'ya bakmıştım. Arkadaşı mısın oğlum? Evet. Çağırabilir misiniz? E, Yukarıda. Bekliyorum efendim. Evet Nana. Beni karşında görünce ne yapacaksın bakalım? İnsan olacakmış ha? <laughs> Nana'ya zarar veremeyeceksin şoker. <laughs> Sen öyle san. Öyle mi? <laughs> sanıyorsun sen? Beni eski halime çevir şoker. Emrediyorum sana. Önce sen. Hadi kızım. Bekletme arkadaşını. Aaa. Gitmiş. İyi de benim burada olduğumu kimse bilmiyor ki Ama arkadaşın olduğunu söyledi Bir yanlışlık olmalı Allah Allah